Sevgilim.
Leyla Hayat Aşk Adalet otuz beşinci Bölüm ikinci Fragman. Leyla, zor bir kararın eşiğindedir. Aşkı ve adaleti arasında kalmış, geçmişte yaşadığı acıların peşinden gitme kararı alır. Bu bölümde, Leyla'nın duygusal çatışmaları ve intikam planlarının derinleştiği görülmektedir. Karakterler arasındaki gerginlik artarken, özellikle Ferda ve Leyla arasında büyük bir yüzleşme yaşanır. Bölümde, Leyla'nın geçmişteki travmalarına ve kaybettiklerine yeniden odaklanılırken, izleyiciye adaletin peşinden giderken yaşadığı zorluklar ve ruhsal değişimi gösterilmektedir. Aşk ve adalet arasındaki dengeyi bulmaya çalışan Leyla, çevresindeki kişilerle olan ilişkilerinde daha da sertleşir ve bu durum, karakterlerin kaderlerini bir kez daha şekillendirir. Bu bölümdeki en dikkat çekici anlar, karakterlerin birbirlerine olan bağlılıkları ve karşılıklı yüzleşmeleri olacaktır. Leyla, nihayetinde kendi içsel gücünü bulup adaletin sağlanması için önemli bir adım atar. Ancak, bu süreçte birçok sorunun çözülmeden kalacağı izlenimi de bırakılmaktadır.